Şimdi bir konuşma dinleyeceğiz hep beraber. Bu bir ödül töreni, Sadri Alışık ödül töreninde ödül alan sanatçılardan birisinin yaptığı konuşma. Sonra devam edeceğiz bunun üzerine konuşmaya.
Bize bu heyecanı yaşatan herkese çok teşekkürler. Birlikte ne kadar güçlüyüz, ne kadar güzeliz. Bu gücümüzü sansüre karşı koymak için kullanalım. Rumeli Hisarı'nın sahnesine mescit yapmak isteyenlere izin vermeyelim. Hep beraber sesimiz çok yüksek çıkıyor. Beraber direnelim.
Bakın ne güzel öğüt veriyor. 20. Sadri Alışık ödül töreninde. Ne güzel diyor, birlik bütünlük halindeyiz. Bu enerjimizi Rumeli Hisarı'ndaki işte tiyatroya mescit yapılmaması için harcayalım. Niye? Sana ne? Mescit bir hak değil mi? İbadet özgürlüğü yok mu insanların? Orada pekala mescide giden insanlar işte operaya gitmişlerdir, tiyatro eseri dinleyeceklerdir. Sonra da ibadetlerini yerine getirmek isteyebilirler. Sana ne? Sen mi karar vereceksin insanların ibadetlerini nerede yerine getireceklerini? Ama bu kafa, bu faşizan kafa bu ülkede çok yaygın. Yine böyle bir yazı hatırlıyorum. Operaya gidenin mescitte ne işi var? Ayol diyordu bir tanesi de. Koca bir gazetede köşe yazıyor. Yani diyor ki bilinçaltında. Zaten işte ibadetlerini yerine getirenler sanatla ilgilenmezler. Bir tek siz ilgileniyorsunuz sanatla. Ne ürün koydunuz ortaya bugüne kadar? Türkiye'yi uluslararası arenada temsil edecek Allah aşkına. Tiyatro alanında, sinema alanında. Yani bunun nedeni, sizin beceriksizliğinizin nedeni insanların ibadetlerini yerine getirmesi mi? İnsanların böyle bir özgürlüğü var. Burası laik bir hukuk devleti diyorsanız dünyanın her yerinde, mesela gidin başka bir yere, dua odaları vardır, alışveriş merkezlerinde. İnsanların bunu yerine getirmelerinin size ne zararı var? Bir şeyi fark etmişsiniz, kitleye bakıyorsunuz, diyorsunuz ki ne güzel enerjimiz, işte yan yanayız. Ya Allah aşkına bu enerjinizi biraz Türkiye'nin göğsünü kabartacak sanat ürünleri çıkartmak için koysanıza. Türkiye'de bir ödül töreni. Bilmiyorum kim umursuyor, kim izliyor ama Cem Karaca derdi, Edirne'den sonra hangi sanat eserleriniz tartışılıyor ama bu ülkede hakikaten birilerinin beceriksizliğinin sığınağı haline gelmiş bu faşizm. Kimileri milliyetçiliğin arkasına sığınıyor, kimi solun arkasına, kimi de işte insanların ibadet özgürlüklerini yerine getirme haklarına karşı çıkarak. Keşke sizi sanat eserlerinizle tanıyor olsaydık. Tanımıyorum, etmiyorum, ismini de bilmiyorum ama en popüler konudan işe gireceksiniz. Kitlenin hassasiyetlerini kaşıyacak yer. Diyorsun ya bir yanda bir dini siyasete istismar etmek var, alet etmek var. Bir yanda da dini değerler üzerinden böyle popülist yaklaşımlar var. Ya bu konuları bırakın, işinizle ilgilenin. Sorsak mesleğinizi tiyatrocuyuz diyorsunuz. Tiyatro dışında her şeyle gündemdesiniz. Çünkü yeteneksizsiniz. Eğer bu konuları konuşmazsanız insanlar sizin işlerinizi sorgulayacaklar. O da hiç işinize gelmiyor. Çünkü işinizi kötü yapıyorsunuz. Bunu da hatırlatayım size.